Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 24-30 Haziran haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta Dolunay etkili. 22 Haziran'da bir Oğlak Dolunayı yaşadık ve Güneş'in de Yengeç burcuna geçmesiyle Yengeç transiti sizin burcunuz üzerine olan etkilerini inceleyeceğiz bu videoda. Tabii Yengeç transiti bir ay etkili olacak. Dolunay etkisi de 10-15 gün kadar sürer. 7 Temmuz'a kadar etkisini göstermeye devam edecek. Sevgili Başaklar, sosyal yönünüzün ön plana çıktığı bir döneme giriyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda gücünüzü kanıtlayacaksınız. Eğitim başarısı da olabilir bu, kariyer başarısı da, ama sonuç her türlü güzel olacak. Dostlarınızdan destek görebileceğiniz bir dönemdesiniz. Sosyal yardım kuruluşlarında rol alabilirsiniz. Hedeflerinizde ve gelecek planlarında dönüşümler yaşayabilirsiniz. Yeni projelerde yer alabilirsiniz. Sosyal çevreden destek görebilirsiniz. Güneş önümüzdeki bir ay boyunca hayatınızda yapacağınız değişikliklere ışık tutabilir. Ayağa kalkan, devam eden sorumluluklarını bilen biri olmak her şeyi değiştirir. Eskiye takılmayı bırakın. Geleceğinize hizmet etmek adına önemli bir dönemde olduğunuzu unutmayın. Geçmişte sizi üzen ilişkiler ve konular bugünü nasıl geçireceğinizi anlamanıza yardımcı olabilir. Sosyal ortamlarda göz doldurabilirsiniz. Kendinizi de daha enerjik hissedebilirsiniz. Aslında enerjinizi kısıtlamayın. 22 Haziran'daki Oğlak Dolunay'ının da etkisiyle duygusal ve ekonomik görüşmeler, yatırımlar gündeminizde olacaktır. Yaşamınızın ilerleyen günleri için alacağınız kararları da bu dolunayın etkisiyle netleştirebilir ve sağlamlaştırabilirsiniz. Yatırım ve birikim planları yapabilir, ailenizden gelecek desteği kullanarak yeni bir alan oluşturabilirsiniz. Mevcut ilişkinizi gözden geçirebilir, ilişkinize ciddiyet kazandırmak isteyebilirsiniz. Aşık olabilirsiniz. Şayet hayatınızda biri yoksa aşk kapınızı aralık bırakmanızda fayda var. Çünkü bu dolunay sizin için yaşamdan keyif almakta zorlanacağınız, keyifleri sorumluluk haline dönüştüreceğiniz bir döneme işaret ediyor. Evet, 22 Haziran'daki Oğlak Burcu'ndaki dolunay sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Aşk ve keyif aldığınız konular alanında bir farkındalık yaşıyor olabilirsiniz. Mevcut ilişkisi olanlar için bu süreçte bir uzlaşma veya soğukluk da söz konusu olabilir. Önümüzdeki 15 günlük süreçte bu etki devam ederken gerçek duygularınızı anlamak sonrası için önemli olacaktır.
Diğer taraftan çocukları olan yükselen başaklar çocuklarıyla ilgili de önemli farkındalıklar yaşayabilirler. Burada duygu mantık dengesiyle hareket etmek önemli. Bazı şeyleri görmezden gelmek ileride sorunların büyümesine neden olabilir. Sevgili Başaklar, dolunay keyifleriniz, duygusal ilişkileriniz, arkadaşlıklarınız ve çocuklarınızla ilgili konularda etkili olacak. Yani 5. ev konuları. Bu alanlarda önemli gündemlerle, başlangıç ve bitişlerle de karşılaşabilirsiniz. Bir yeteneğiniz üzerine yoğunlaşıp onu iş haline dönüştürmenizin veya her zaman olduğundan daha fazla çaba sarf ederek konuyla ilgili kendinizi geliştirmenizin söz konusu olabileceği bir zaman diliminden geçebilirsiniz. Bu süreçte anlık mutluluklar değil, uzun vadeli başarılar ilginizi çekecektir. Keyiflerinizin sınırlanacağı, daha disiplinli ve sorumlulukla ilerleyebileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bu tutumunuz çocuklarınızla olan ilişkilerinize de yansıyabilir. Daha disiplinli olmaları için onlara daha fazla sorumluluk verebilirsiniz. Aynı zamanda çocuğunuz yoksa çocuk sahibi olmakla ilgili planlama yapacağınız bir süreçtesiniz. Duygusal ilişkilerinizle ilgili de önemli başlangıç ve bitişlerle de karşılaşabilirsiniz. Devam eden bir ilişkiniz varsa bazı konuları duygusallıktan ziyade daha mantık çerçevesinde ele alabilir ve ilişkinizin gelecek planlarınızla örtüşmeyen kısımlarını masaya yatırıp karşınızdaki kişiyle konuşabilirsiniz. Eğer yalnız bir başaksanız bu süreçte yeni biriyle tanışabilirsiniz. İç dünyanızda birden fazla konuyla ilgilendiğiniz bir dolunay olacaktır. Gelecek hedefleriniz ve hayattan keyif almak konularında yüzleşme yaşayacağınızı ve bu konuları ciddiyetle ele alacağınızı söyleyebilirim. Mevcut ilişkinizde bir iyileşme yaşayabilir, ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Sosyalliğiniz artacaktır. Uzaklara seyahat gündeminiz belirlenecektir. Gelecek hedeflerinizle ciddiyetle gözden geçirme sürecinde olacaksınız. Ailenizle ilgileneceğinizi ve bundan dolayı da iç rahatlığı duyacağınızı söyleyebilirim. Hayattan keyif almanızı engelleyen kişileri veya durumları da bir gözden geçirmek isteyebilirsiniz bu dolunayda. Siz ne zaman heyecanlansanız ya da kendinizi biraz gösterseniz bundan rahatsızlık duyan insanları artık görmezden gelemediğinizin farkına varabilirsiniz. Bu şekilde size manevi katkısı olmayan insanlara yol verme zamanı da gelmiştir. Bu kararı alabilirsiniz. Size kim ya da kimler aile gibi hissediyorsa onlarla yola devam etme kararı alabilirsiniz. Kimi Başak Burçları da ayrıca dolunayla aşık mıyım değil miyim sorusunu kendine sorarken ilişkisinde aşk ve arkadaşlık duygusunun arasında kalıp bir seçim yapmak zorunda Kalan Başak Burçları da olacaktır. Her durumda bir Oğlak Dolunay'ı deneyimleyeceğiniz için kararlarınızı mantık yani ağır basan şekilde almanız sizlerin hayrına olacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Hoşça kalın.